Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Yalı Çapkın'ın da Ferit babasından hesap soruyor. Babasını İfakat yengesiyle görmesinin şokunu yaşayan Ferit neler yaşanacak? Yeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Yepyeni olaylı fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. En son fotoğrafları sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Diziden en son fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. İzlemede kalın. Yepyeni olaylı fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.